Merhaba arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerle olmaktan çok keyif alıyorum. Umarım aynı keyfi siz de su falınızı dinlerken alırsınız. Kolektifin hayrına olsun. Genel bir enerjiye sesleneceğim. Boşanmış olanlar, boşanmak üzere olanlar, aklımdaki kişi ve iş yeriyle ilgili suya yansıyan ve sezgilerime yansıyanları olumlu, olumsuz sizlere aktaracağım. Suyun enerjisi çok yüksektir arkadaşlar. Ben videonun başlamadan önce duasını okudum. Kolektifin hayrına olsun. Hayırlı haftalar diliyorum. Hayırlı haberler diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyerek. Bu arada Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuzdan beni desteklerseniz, oradan da takip alırsanız sevinirim. Evet, teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum ve siz de benimle beraber suya odaklanabilirsiniz. Kendi içine çekilmiş ve şu an kendi iç dünyasını dinleyen ve birçok karmaşa, birçok sıkıntıyla uğraşan ve şu an karşındaki kişiye baktığımda, karşındaki kişi eşin, boşanma aşamasındasın ya da boşandınız. Kolektifin hayrına olsun. Senin ondan kopamayacağını düşünüyor. Sen iç dünyana çekilmişsin ve şu an kendini dinliyorsun. Senin ondan kopamayacağını düşünüyor ve geri döneceğini de hissediyor. O bensiz yapamaz, geride duramaz. Yani biz yeniden bir barışma yaşarız diyor. O kadar da umutlu bakıyor. Ne kadar hatalarım olsa da diyor, o beni diyor seviyor diyor. Sevginden de çok emin. Bu boşanma aşamasında olan, boşanmış eşler olan, o kadar da emin ki senin sevginden. Yeniden barışır, yeniden toparlarız diyor. Ama bu kişinin enerjisi o kadar düşük ve o kadar dram içerisinde ki boğuluyor. Birçok hatalar yapmış. Sen elini çekmişsin ondan ve birçok hatalar yapmış. Seninle çok inatlaşmış. Ve bu eski eş dediğimiz ya da şu an boşanma aşamasındasınız ama bu kişi çok bereketsiz gelmiş size. Aslında evliliğiniz ilk zamanlar çok güzel, çok uyumlu, çok iyi anlaşıyormuşsunuz ama ciddi bir sıkıntının kendi tarafından ve bunu kendinin yaptığını bir türlü kabul etmeyen bencil bir kişi var karşımızda. Seninle çok inatlaşmış, seninle çok zıtlaşmış ama bu kişi bereketsiz gelmiş size. Siz onun için birçok kişiyi karşınıza almışsınız. Şu an iç dünyanda sessiz ve sakinsin. Sadece süreci bekliyor olduğunu hissediyorum.
Eğlenceye düşkün, zevke sefaya düşkün. O kadar eli açık ki elindeki paraları hatalarıyla savurmuş. Size hem nefreti var, hem size karşı kıskançlığı da var. Çok gözlemliyor. Yani sizden gitmiş olsa da sizi şu an çok gözlemliyor. Kendi çok açıklar vermiş, kendi çok yalanlar söylemiş. Acaba o ne yapıyor? Acaba o da bunu yapıyor mu? Hani kişi kendinden bilir ya, böyle bir gözleme almış sizi, şu an gözlemliyor. Bu dönem birazcık daha tedbirli ve dikkatli olmanızı size söylemek isterim sevgili arkadaşım. Aslında kimlerle enerjim tutuyorsa yazarsa da çok sevinirim. Çünkü bu durum gerçekten çok sıkıntılı. Bazı sözler, bazı laflar, bazı hakaretler o kadar bencilce tavırlar olmuş ki hem de sana nefreti var hem de sana kıskançlığı var. Sorumluluklarını yerine getirememiş. Eski eşinizle tekrar bir araya gelmeniz ve tekrardan bir konuşmanız da var aslında, ya da iletişiminiz mi var? Affedip affetmemek size bağlı. Çünkü çok kez yalanlarını yakalamışsınız. Birazcık da alkol kısmında ve ağzının dilinin ayarı mı yok? Birçok hakaretler, birçok entrikalar çevirmiş. Sen bunu daha önce çok affetmişsin ama şu an affetmiyorsun ve gidip mahkemeye müracaat ettin ya. Buna şok etkisi olmuş bu durum. Bu mahkeme ve kararınız tamamen size bağlı. Ama bu kişi seni vazgeçtirmek ve seninle bu konuları tehdit, hakaret, bunları da denemiş, aracılar da koymuş, birçok durumlarla ilgili mücadele vermiş ama siz artık istemiyor gibi hissediyorum. Ama böyle de bir konuşma aranızda geçecek. Tekrardan bir karşınıza çıkacak. Ama çocuklar çok etkilenmiş. Sinirli, agresif, fevri, yani birçok konuyla ilgili çocuklar da şu an ciddi bir sıkıntı yaşadığını hissediyorum. Hanenin içerisindeki o negatif, o hanenin içerisindeki tartışmalar, sorumsuzluklardan çocuklar da etkilenmiş. Çok sinirli ve agresif olmaları çocukların dengelerini şaştığını ama lütfen sizden besleniyor, sizin enerjinizden besleniyor. Siz onları düşünüyorsunuz. Onlar için mücadele veriyorsunuz. Onlar için savaş veriyorsunuz. Ama kendi kul hakkınıza da giriyorsunuz. Kendinize çok yüklenmişsiniz. Artık o kadar sırtınız kamburlaşmış ki çok yorgunsunuz. Bir iki kişiyle kafa kafaya verip bazı bir konuşmalar yapacaksınız. Bu Ekim'in yirmi birinden sonra da olabilir bu konuşma. Bazı bir konuşmalarda hayatınla ilgili kararlar da alacaksın. Hani boşanmış olanlar da bu şekil. Şu an boşanma aşamasında olanlar da bu iki kişilik konuşmayı yapacak ve bazı kararlar alacaksınız. Evet.
O kadar sorunlar, o kadar agresifler var ki çocukları o kadar çok etkilemiş ki. Ama geçen yılların, çabaların ve finansal olarak da zorlanmalarının olduğunu görüyorum. Aslında selamete çıkacaksın. Sadece zaman kalmış. Eski gücünü toparlaman gerekiyor. Lütfen sen cabbar, becerikli, atik, merhametli, hızlı, her şeyi hızlı geliştiren ve dönüştüren bir insansın. Karşındaki kendini çok akıllı, çok kurnaz zannediyor. Yani bu hanenin içerisindeki yalanlar, dış etkenler, birçok olaylardan, yani kendinden kaynaklı ve kendi çekip gitmiş olduğunu hissediyorum. Evet, bu zorlanmaların var ama selamet kapın açık. Karmik bir döngü bitecek. Sadece birazcık daha zaman ve sabırlı olman gerekiyor. Kendi güç alanını lütfen aç, lütfen aç. Çünkü sen gerçekten çok güçlüsün. Belki şu an şehir değiştirmeyi düşünüyorsun. Belki iş değiştirmeyi düşünüyorsun. Ama şu an ne ileri ne geri gidebiliyorsun. Kendini çok sorgulamışsın. Kendini çok sorgulamışsın. Tabii ki bu aşamada da karşına yeni enerjiler çıkmıyor mu? Sen şu an bir durağan enerjidesin. Şu an karşına iyi bir kısmet çıksa tabii ki hayatını kurabilirsin ama bazı şeyler bekliyorsun hayatınla ilgili. Ama bu iş değişikliği, şehir değişikliğini şu an düşünsen de net bir kararın var olduğunu görmüyorum. İki ay çıkıyor. İki ay sonrası belki netleştirebilirsin. Belki de bu boşanma bittikten sonra yeni bir enerjiyle, uzaktan belki de vesileyle bir tanışmayla sen oraya da gidebilirsin. Karmik bir enerji son bulacak ama şu an için sadece zaman ve sabır diyor sevgili arkadaşım. Hane içerisinde evlilikle ilgili bazı çıtırdamalar, çatırdamalar olmuş. Ama öyle biri var ki böyle bir altmış dokuz, bir altmış yedi boylarda, elli beş altmış kilolar gibi, böyle düz yüzlü, düz yüzlü ama kaşları, gözleri belirgin, ya kaşında ya çenesinde ya da yanak kısmında ben olan bir kişi. Bu hanenin enerjisini çok sömürüyor ama bu kişi çok koyu tenli değil. Çok koyu tenli değil. Bir kızı bir erkek çocuklu olan bir kişi görüyorum. O kadar negatif enerji, o kadar zıt enerjiler gönderiyor ki. Bu elti olabilir, görümce olabilir, kaynana olabilir, bilemiyorum ama sizinle çok uğraşmış. Ama siz bunun, bu evliliğin bozulmasına izin vermeyeceksiniz. Eşinizle bir konuda anlaşmazlık, bir konuda zıtlaşma yaşamışsınız ama bunu da sevginizle, bunu da gücünüzle, birliğinizle üstesinden geliyorsunuz. Size bir değişim gözüküyor ama bir para var. Bu paranın geldikten sonra yer değişimi yapacaksınız. Ama bu çocuklar arası biraz onaylanmayacak ama belki de çocuğunuz farklı bir yere gidecek. Siz oraya yanına yalnız bırakmamak için de gidebilirsiniz.
Ama bu değişim için sadece altı rakamı çıkmış. altı hafta ya da altı ay olabilir bu gideceğiniz yer. Yani bulunduğunuz yerden çok rahatsız. O kadar huzursuzsunuz ki artık onlardan uzak olursam ben kendi ailem, çocuklarımla kendime ait bir dünyam var diyorsun ve bu dünyanın kimsenin bozmasına izin vermeyeceğim diyorsun. Eşin de zaten sana daha öncesi çok zulüm, daha öncesi çok sıkıntı yapmış. Ama yeni yeni idrak etmeye başlıyor ve yeni yeni aslında birbirinizi tanımaya başlıyorsunuz. Bu on yıllık bir evlilik hissediyorum. Belki de on aylık olabilir. Belki de e, on haftalık da olabilir. Lütfen kolektifin hayrına sonuçta. Ama daha yeni yeni birbirinizi tanıyorsunuz. Birçok zorluğu, birçok sıkıntıyı birlikte atlatmışsınız. Eşinin sana sevgisi var ama çok çabuk dolduruşa gelen ve onun bunun ağzına bakan, red edemeyen böyle bir despot bir enerjisi var. Aslında kaşık, kaşları nasıl derler? Hani böyle kırpık bakarlar ya, böyle kaşık ne ya, e, kırpık, hani ne derler ona, böyle gözlerini böyle kaşlarını birleştirip bakan, böyle kalın kaşlı, iri gözlü, esmerimsi, ay konuşamadım. Böyle e, bir yetmiş dokuz, bir seksen gibi boylarda ama zayıf bir eşinizi tarif ediyorum bu arada. Ve böyle bir kişi. Biraz onun kalple ve ense kısmıyla ilgili sıkıntıları var. Ve bir sıkıntısını sana anlatacak ve senin desteğinle birçok sıkıntıyı hallettiğiniz için bu sıkıntının da üstesinden geleceksiniz. Ve aranızdaki muhabbet, aranızdaki sohbet daha da çok artacak. Çünkü onun senden başka kimsesi yok. Senin de ondan başka kimsen yok olduğunu hissediyorum sevgili arkadaşım. Evet, aklımdaki kişi. O da senin gibi etkilenmiş. Aranızda şu an ciddi bir tartışma, ciddi bir sıkıntı ve sana sarf ettiği sözler, öfkeyle ağır konuşmaları olmuş. Aranızda çok hararetli bir konuşmalar geçmiş. Belki de sana elini mi kaldırdı bu kişi? Çok şaşkın ve şok etkide olduğunu hissediyorum. Sana dedikleri hem seni suçlaması, hem sana yaklaşımı, hem o kadar güçlü duruşun var ki bu kişiye karşı. Bu kişinin amacı senden ayrılmak da değilmiş aslında, biliyor musun? Bir telefondan sonra, bir haberden sonra bu kişinin sana yaklaşımı değişmiş. Sana belki de verdiği sözleri tutamamış. Yani şöyle diyeyim, aileye sokacağım, seni aileyle tanıştıracağım, ileride şöyle yapacağız, ileride böyle yapacağız gibi gibi. Yani şunu yaparız, bunu yaparız. Birçok hayaller kurulmuş ama askıda kalmış. Bu kişinin söylediklerinin hepsi askıda kalmış. Ama gerçekten çok engeli var bu kişinin. Hem ailesiyle küslük var, hem akrabalarıyla sorunları var. Hem acaba bu kişinin daha önce bir boşanmış böyle bir çocuk da var. Yani e, çocuklar da var yanında. Bir iki çocuk da görüyorum. Bu boşanmış bir kişi de olabilir.
Ve o kadar sorunlar, o kadar sorumlulukları var ki kapana sıkışmış bu kişi, kapana. Ve kendini şu an güçsüz. Daha önce çok gücü yerindeymiş bu kişinin, biliyor musun? Çok gücü yerindeymiş. Para, maneviyat olarak. Şu an maneviyatı da çok düşmüş bu kişinin. Ama sana da çok ağır sözler söylemiş ve sana ağır sözlerden dolayı şu an pişman. Ateş grubu hissetsem de yükseleni su grubu ama lütfen burçlara çok takılmayın. Hikayeye takılın. Lütfen. Evet, şu an kapana sıkışmış gibi hissediyor ve etrafından akıl almaya başlamış. Onu da yönlendiren bir iki kişi var. Böyle cam bağı gibi görüyorum. K harfinde, Ş ve N harfinde, diğeri de M, R ve B harfinde. Biri bunu yönlendiriyor, akıllar alıyor, bir şeyler yapıyor, yol yapıyor, gidiyor, geliyor. Bir de bunun devlet kapısıyla bir bağlantısı da var. Bak asıl sıkıntılar bir hafta ve on gündür çok daha başında kara bulutlar var bu kişinin. Çok kara bulutlar var bu kişinin başında. Ciddi bir sıkıntılarla uğraşıyor. Ve hem sana söylediği sözler, hem sana yaşattıkları, hem de kendinin yaşadıkları var. Bu kişiden bir haber gelecek sana. Seni o kadar merak ediyor ki. Kimle görüşüyor, ne yapıyor, hayatında biri var mı? Bazen seni böyle gözlemlediği de olmuş, gizli gizli takip ettiği de olmuş. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama bu kişi zaten detaycı, hassas, bir de bir o kadar da öfkesine yenik düşen bir kişi. Ve bu kişi seni merak ediyor ama bu birkaç gündür çok daha merak etmeye başlamış. Hataları olmuş mu? Kesinlikle hataları var. Bir bayan enerjisi olmuş, onu etkileyen olmuş, bazı entrikalar, bazı yalanlar olmuş. Senin birçok şeyi bildiğini ama şu an neden bu kadar bu haksızlığı yaşattığını ve senin gerçekten bu durumu hak etmediğini de çok iyi biliyor. Sen bu kişiyle ilgili zaten bekliyorsun. Gelecek o kişi sana. O sana gelecek ama ansızın gelecek çıkıyor. Ansızın kendi gelmese de bir mesajı gelecek. Bir mesajı gelmese de ortak tanıdığınız, onun tarafından iletişimde olduğun bir kişi. Yani sana böyle hani e, o kişinin burnu yere düşse almaz. Biraz da egolu ya. Ama böyle işte nasıl diyeyim ufak böyle bir pembe yalanlar söyleyecek. Hani senin iyi niyetini, kalbini bildiği için. Ah işte iyi değil, şu an sıkıntıda, işiyle sıkıntıda, ay işte e, arabasıyla sıkıntıda, ben misal diyorum. Hani soruyorlar bana. Evet, böyle bir haber gelecek sana. E, sen de bu konuyla ilgili zaten biriktirmişsin yüreğinde. Çünkü o şok etkisi, ağır sözler, hakaretler, elinin kalkması kalbini çok acıtmış. Ama bu da bunu niçin yaptım diye de kendine de kızıyor. Kendine çok kızıyor. Sonradan pişman olan bir kişi. Böyle kumral ama çok kumral değil.
Kirli sakalları olan ama ense kısmı, biraz saç kısmı kısa bu kişinin. Aslında baktığımız zaman kişi gerçekten çok merhametli. Sadece çok çabuk etkileniyor. Arkadaşlarının yanında olan, onların kötü gününe koşturan, maddi destek olan, manevi destek olan, kendi işiyle de meşgul olan bir kişi ama sana geldiği zaman hep böyle geri planda duran bir aklındaki kişi, ex partner olduğunu hissediyorum. Evet, bu kişi sana bir dönüş sağlayacak. Tesadüfler vesile midir? Bu dönem bir tesadüf yaşayabilirsin. Yeni bir tanışma, yeni bir enerji çok yoğun hissediyorum. Ve bu tanışma ve sen izin verirsen, şimdi evde oturduğun zaman ben e, evdeyim, bir yere gitmiyorsan seni kim nasıl keşfedebilir? Çünkü sen gerçekten çok sosyal, çok aktif bir insansın. Ama son katıldığım ya da son gittiğim bir gezi de olabilir. Son gittiğim bir yer de olabilir. Bu iş görüşmesi de olabilir. Çünkü hep son gittiğin yerler çıkıyor. Kalabalık yerler çıkıyor. Burada bir kişinin etkisinde kalmışsın. Bildirmek isterim. Ama gizli bir hayranlık değil bu. Sana bir şekilde ulaşacak bu kişi. Tesadüf vesiledir. Bak, gittiğim bir yer diyorum. Burada bir vesile olacak ve sen bu kişiyle yeni bir aşk, yeni bir enerjinin etkisinde kalacaksın. İzin verirsen şu an zaten kendi dünyandasın, hanendesin. Çok fazla sosyalleşmişsin, çok fazla daha öncesi ama şu an kendini kısıtlamış, kısır bir döngüdesin. Ama enerjin, ama yıldızın çok yükseliyor. Yeni bir aşka merhaba diyeceksin sevgili arkadaşım. U da var isminde, G de var, D de var. Evet, Ç harfi de var. Adında soyadında olabilir. Yeni bir aşk çıkıyor. Tesadüf vesile midir? Kesinlikle. Evet, iş yerinde üç ay içerisinde, şu an iş yerinde üç ay içerisinde yüzünü güldürecek bir gelişme olacak. Hakkın olan bir şeyi alacaksın iş yerinde. Emek verdiğin, uzun zamandır çalıştığın bir konumdasın. Birazcık arada daha önce sıkıntılar, bazı sorunlar yaşanmış ama hak ettiğin bir şeyi alacaksın. üç ay içerisinde yüzünü güldürecek hızlı bir gelişme olacak. Bu emeğinin karşılığını alacaksın. Maddi olarak belki de kademe olarak atlama. Böyle bir engel yaşanmış daha önce bu iş yerinde. Ve bu engelin üstesinden de geleceksin. Çünkü artık sana bolluk ve bereket geliyor, şifalanma geliyor. Finansal konuda zihninle ve planlarınla, yaratıcılığınla ön plana çıkacağın bir döneme geçiş yapıyorsun. Şu an iletişimlerin var. Şu an maddi konularda arayışların var. Eskilerden böyle daha önce destek verdiğin, maddi konuda yardım ettiklerinle de görüşüyorsun. Ve bu konuda parayla ilgili beklentin sana geliyor ve sonuçta unuttuğun bir borç var ve bu borç da gündeme çıkacak ama sen bunun üstesinden de geleceksin. Daha önce birine destek olmuşsun.
Bu destek olduğun maddi konuyu da unutmuşsun. Bu kendi e, uzak ya da yakın bir akraba olarak görüyorum. Ya da sen bu kişiyi can bağın olarak mı gördün? Akraba, kardeş gibi gördüğün, dost gibi gördüğün birine daha önce bir maddi konuda desteğin olmuş ama unutmuşsun. Bazı sorunlar çıkmış, bazı sıkıntılar çıkmış ama e, bu para sana tekrardan gelecek. Evet, kendi iş yerinde ve kendi daha önce kapatmışsın, ciddi bir sıkıntı yaşamışsın ve yerini kapatıp farklı bir yere mi gittin? Yani burada bir uzak bir yer gözüküyor ve gittiğin yerde şu an iyisin, halin de iyi ama şu an sıkıntıların var. Tekrardan kendine izin vereceksin. Şu an belki de dinleniyorsun ama beş veya dört ay içerisinde kendi iş yerini tekrardan kuracaksın olarak gözüküyor ama çok büyük olmasa da küçük bir yer açacaksın. Belki bir butiktir, belki bir atölyedir ama bu kendi mesleğinle ilgili bir yer açacaksın ve kır saçlı, orta kilolarda bir kişi de sana maddi destek olacak olarak görüyorum arkadaşım. Evet. Bu destek sana iyi gelecek. Zaten seni de çok desteksiz bırakmışlar ama iri iri de gözler var. Çok göz var. Yani ne kadar gitsen de ne kadar uzaklaşsan da o üzerindeki gözlerden kurtulamıyorsun. İşlerin aksi gitmiş, birçok yıkım yaşamışsın, birçok kayıp yaşamışsın. İyi bir konumdayken direkten, direkten dönmüşsün ama şu an lütfen enerjini toparla. Yeni bir kapı açılacak. Çünkü Rabbim sebepsiz yerlerden hayırlı rızıklar gönderir. Birçok sıkıntı var, birçok konu var. Mahkeme ve hukuki yönde ısrarla sen haklısın ama şu an bir haksızlık var ortada. Israrla bu durum üzerine direnen ve e, adaletsizlik var ortada. Ama bu adaletsizlik ne kadar olsa da Allah'ın adaleti devreye girmiş. Kazanan taraf sen olacaksın ve bu hakkını da alacaksın sevgili arkadaşım. Çünkü ciddi bir adaletsizlik yaşatmışlar, ciddi bir sıkıntı yaşatmışlar. Evet, şöyle de bir kahveyle de destekleyelim. Bakın, bak bak bak, bir, iki, üç, dört tane yollar var. İkisi kısa, ikisi uzun. A harfi, S ve L harfinden arkadaşım bu yola çıkıyorsun. Bu yol istediğin bir yol ve burası bir antik şehir de olabilir. Bir yere gidiyorsun. Bu gideceğin yerde seni iki kişi bekliyor. U harfinde ve Z de var. Bir de O harfi var bekleyen kişi de. Burada bir göz aydınlığı da yaşayacaksın. Bu yol sana iyi gelecek. Sıkıntılar bir araya toplanmış. Bazı maddi, bazı manevi kayıplar olmuş hayatınızla ilgili. Beyaz bir fare çıktı. Beyaz bir fare çıktı. Kaygı ve endişelisin. Bir konuda can sıkıntısı yaşayacaksın.
K harfi var, <clears throat> Ü harfi var, bir de G de var ama yumuşak G olarak çıkıyor. Beyaz fare iyi değildir. Bir uğursuzluktur, bir kayıptır, bir maddi, bir manevi. Şu an üç dört kişi oturmuş bir konuşma var. Hayırlı bir konuşma ve meşale de var. Bir de yüzük çıkmış Allah'ın izniyle. Böyle yuvarlak yüzlü, bak o yuvarlak yüzlü toprak grubundan olduğunu hissediyorum. Bir konuyla ilgili sıkıntıların varmış. Aydınlanmak ve selamete çıkmak için bekliyorsun. Ama bu konuşma hayırlı bir iş için konuşma. Beklenilen ve uzakta olan iki kişi de hanenize geliyor ve bu konuşma hayırlı bir konuşma. Çünkü meşale aydınlığa doğru ilerlemektir. Şu an e, bak V ve L harfleri, B, B de var yanında. Evet, şu an bir haber bekliyorsun. Bu haber eli kulağında gelecek. Görüşmeye gidiyorsun. Bu bir iş görüşmesi. Daha öncekiler çok olumsuz geçmiş ve canın sıkkın olsa da aydınlanma yaşıyorsun. Evet, beş rakamı çıkmış. beş gün, beş hafta, beş ay da olabilir. Büyük bir mucize, toplu bir para. Ama bu soy isminiz ve bir mirasla ilgili olabilir. Böyle saçları at kuyruğu gibi yapmış ee, genç bir arkadaşım. Yanında da böyle kravatlı bir kişi var. Bir tokalaşma, bir görüşme yaşıyorsunuz. Allah'ın izniyle bu tokalaşma, bu görüşme çok iyi. Belki de bir mal, belki de bir ev değişimi mi? Bir elinden mal çıkacak. Bir nasıl diyeyim, bir tapu da olabilir bu. Bu tokalaşma çok iyi. Belki de kendi iş yerini mi devredeceksin? Hani at kuyruğu olan arkadaşım. Çünkü anahtar da çıkmış. Bir anahtar ve bir de yol var. Kendine ait bir küçük dünya kurmak üzere yolun da belirlenmiş. Sadece üç zaman çıkmış. üç rakamı senin şansın olsun. Saat üç olabilir, üç hafta olabilir, üç ay olabilir. iki bin yirmi birin üçüncü ayı olabilir. Lütfen bu senin şanslı rakamın olsun. Hanede gözyaşları var. Hanede ciddi bir can sıkıntısı var. Sağlıkla ilgili uğraşan arkadaşım, gidiyorsun geliyorsun ve iki yer yapmışsın ve iki yerden de bir canın sıkılmış, bir haber almışsın, bir endişeli, bir kaygılısın. Sürekli gelecek kaygısı yaşıyorsun. Çok evhamlı ve panikli gördüm seni. Evet, aileler arasında böyle ciddi bir tartışma görüyorum ama yakın ve uzak aile arasında bir tartışma. Bu dağlık gibi bir yer çıkıyor ve orada bir baykuş çıkmış. Baykuş uğursuzluk demektir. İki aydınlık var, bir de yakın bir mesafe. Yakın bir mesafe, iki kişi oturmuş yüz yüze geliyor, konuşma var. Bu konuşma deve de çıkmış. Miras, deve nedir? Berekettir. Deve nedir? Bolluktur, değil mi? Deve nedir? Hayırlı bir haberdir, hayırlı bir gelişmedir. Tabii ki nasıl yorumlarsak. Ama bu iki kişi sevgili var, sevgili olarak oturup konuşuyorlar. Böyle bir masa başında hayırlı bir gelişme yaşanacak. Evet, platonikler bakın.
İkiniz de birbirinizden habersizsiniz. Senin sevgin, senin muhabbetin ona çok daha yüksek gözüküyor. Ama bu platonik hissettiğin kişi bir sağlık sektöründe mi çalışıyor, bir kamu sektöründe mi çalışıyor? Böyle beyaz bir dosyalar da var elinde. Bununla bir diyorum ya, tesadüfler vesile midir? Vesiledir. İnşallah bir tesadüf yaşayacaksınız, yüz yüze geleceksiniz. Bu bir vesile olsun. Bu kişide A da var, M de var. Ama bir de şurada e, küçük bir balıklar var. Kısmetli bir, evet kısmetli bir görüşme olabilir. Ama sadece vadesi ve zamanı var. Arkadaşım, kalabalıklar var. Küçük küçük kalabalıklar, davetler var. Kur'anlar okutuluyor, mevlütler var. Ya bu sünnettir ya bu bir e, nikah da olabilir. Çünkü imam nikahı gibi gördüm. Kapanmış iki kişi var. Ama arkada çok laflar, çok sözler var. Böyle küçük küçük yazılar, Arapça yazılar var. Lütfen dikkat edin. Tedbirli olun. Çok göze geliyorsunuz. Çok mu paylaşım yapıyorsunuz? Böyle biri tilki gibi olmuş, kurnaz bir şekilde haneyi izliyor. F, Y var, L de var, B de var. Evet, G harfinde ve Z ve B harfinde erkek arkadaşım, hayırlı bir haber yaşıyorsun. Bayraklı bir yerden hayırlı bir haberin geliyor ve elinde çanta gidiyorsun. Bu gideceğin yer senin gözünü güldürecek ve dualarla gidiyorsun buraya. Bak bu sensin. Kumralsın, koyu kumralsın. Çekik gözlerin var. Badem gibi de olabilir gözlerin. Hafif bıyıkların da var ama gidiyorsun, bir yere gidiyorsun. Bu, bu gittiğin yere elinde çantayla gidiyorsun. Ve gittiğin yerde çok aydınlanma yaşayacaksın. Güzel bir haber alacaksın. Kariyer ve eğitimle de ilgili olabilir. Kendi istediğin bir konuyla da ilgili olabilir. Ama dediğim gibi bir sorumluluk alacaksın üzerine. Bu sorumluluğu da başarıyla getireceksin. Şurada uzun boylu bir kişi yol gözlüyor. Yolcusu geldi gelecek, eli kulağında. Eli kulağında sevgili arkadaşım. Benim suyda ve telvelerde yansıyan, bir de duru görü hissiyatımda yansıyanları sizlere olumlu olumsuz aktardım. Bu arada videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kolektifin hayrına olsun. Bu da böyle küçük bir e, jest. Yani belki hoşunuza giderse bunu her bakımlarımda da tekrarlamak isterim, kahve falı ve su bakımını. Çok teşekkür ediyorum.